Halledilmesi gereken bir şeyi görünce bunu halledemez miyim? Her konuyu sana sormam mı gerekiyor?
Evet. Şu anda yine
20 yıldır öğrendiğim her
şeydeyiz. Arka tarafta da filmin sesi var. <laughs>
tamamen değişti mi ya?
Şurada.
Bundan sonra böyle mi olacak?
Sanırım anladım. Bölümümde bir şey olursa bana söylemen gerek.
Karşı taraf
Anlaşıldı mı? Anladın mı?
Çeşnigir Köprüsü.
Toplantı bitmiştir.
Şu bura seyir terası bölümü.
Onun kum torbası olmaktan bir daha böyle davranırsan karşılığını
Şöyle şuradan da çekmeye çalışayım size. Bu arada arkada sese kusura bakmayın. İçeride dizi izliyorlar ya da film. O sebeple de sesi geliyor. Şöyle görüyorsunuz bak. Şey var. Orada Çeşnigir Köprüsü, hatta bir de karavan var. Şöyle de terasımız var. Evet, bugün hem dayım oğlu hem de kayınçom Haydar'la beraberiz.
Merhabalar.
Burada şimdi Çeşnigir Kanyonu dediğimiz yerde, alanda yürüyüş yapacağız. Hafif hava bulutlu, kapalı. Çok hafif yağmur atıştırıyor. Burası Kırıkkale Valiliği'nin yaptığı bir yer. Yürüyüş yolu, kanyon yürüyüş yolu. Patika bir alan. Dağların arasından devam edeceğiz bakalım. Evet.
Burada böğürtlen çıkmış.
Hı.
Kalmış.
Peki kurusunu ne yapacaksın?
Yiyeceğiz.
Ha, anladım. Hadi bak. Kayınço burada böğürtlenle orada kurusu kalmış. Oradan bir şeyler topluyor. Yürüyüş yoluna devam. Bu arada şu anki çekimimi GoPro 6 ile yapıyorum. Yeni aldım bunu. İlk çekimim. Daha önceki aksiyon kamera Eke'nin bir kamerasıydı. O da fena değildi ama işte GoPro, bu işi yapan, bu işi seven insanlar, doğayla bütün video çekmek isteyen insanlar tabi GoPro, GoPro, GoPro. İnsan geliyor, gidiyor, bir GoPro alıyor. Ben buranın yerlisiyim. Kırıkkale, Karakeçiliyim. Onun için patikadan ayrılıyorum bazen. Çünkü biliyorum buraları. Şöyle. Ha, buradan şey de gözüküyor bak. Köprünün orası. Şu karşı taraf Karakeçili'nin arazisi.
Burası Kızılırmak Kanyonu. Şurada Çeşnigir Köprüsü, bir vadi var orada. Köprü var. Tarihi bir köprü burası. Şöyle bir bilgi de vereyim. Burada yağışlı havada çok rahat yürüyebilirsiniz. Çünkü çamur olmuyor. Toprağın yapısı sebebiyle kum bir toprak var. Yani bol miktarda yağmur da olsa tabi ister istemez ayağınız çamur olur. Hafif böyle ama ayağa yapışan bir çamur cinsi değil burası. Şöyle ara ara kanyona bakmak için giriş yapıyorum. Çok güzel burada oturup bir termosta bir çayı içebileceğiniz, dinlenebileceğiniz çok güzel alanlar var. Gerçekten Ankara'ya çok yakın. 100 kilometre burası. Bence tavsiye eder miyim? Gerçekten tavsiye ederim. Buraya gelin, ilk siz görün. Bura normalde biraz turistik alan olarak daha farklı desteklense, ne bileyim buralara güzel alanlar, yapılar oluşturulsa, aynen Akdeniz, Ege kıyılarındaki gibi işte bir salıncak, bir güzel otantik bir alan ve biraz da reklam, müthiş bir alan ama yapılamıyor işte. Devam ediyoruz. Güzel bir yer. Burası Kapulukaya Barajı'nın ilk başlangıç alanı. Şöyle göstereyim size. Kapulukaya Barajı bizim buranın yörenin tabiriyle buraya Çevlik diyoruz şuraya. Şurada bir Gavurun Değirmeni diye bir alan var. Eski bir Ermeni burada değirmen işletmiş ama tabi tamamen kalıntıları bitmiş gitmiş. Şurada bir kablom sallanıyor. Onu şöyle halledeyim.
Yürüyüş yolu şöyle ileriye doğru devam ediyor. Aynı zamanda bu yola burada bir de şey yolu var. Asfalt yol var. Araçla da gelebiliyorsunuz. Ama ben yürüyüş yapmanızı tavsiye ederim. İnsanoğlu işte böyle nankör ve pis. Lütfen biz yapmayalım. Yapanı bunu yapmamaya zorlayalım. Nasıl? Bu kültürü oluşturalım. Doğaya pislik atmayalım. Sinekler var. Hala burada sivrisinek değil de üvez deriz biz. O daha farklı bir şey. Ondan var. Bu arada cihazın stabilizasyonu açık mı onu da bilmiyorum. İnşallah açıktır. Geçen açtığımı düşünüyorum. Hadi bakalım. Şurada biraz oturup dinleneceğim. Doğayı şu hassasiyette olmamız lazım. Konuşurken bile burada başka bir tilki, başka bir hayvan var. Bunları rahatsız etmemeliyiz. Gerçekten bu hassasiyette olmamız gerekiyor. Yoksa bu doğa gerçekten insana lazım. Bir şey öğrendim. Ayağımdaki ayakkabı, burası kayalık ve yosunlu. Yeni de yağmur yağdı. Çok kayıyor. Yani demek ki burada dikkat etmemiz gerekiyor. Yosunlu bir kaya tipi çünkü burası. Ben de buraya bastığımda kaydı. Şimdi dikkatli yürüyeceğim. Ucuz bir tecrübe yaşadım. Fazla şuraya çıkmak istiyorum ama kaymadan sonra çıkmayacağım. Kendimi sakatlamak istemiyorum. Şöyle devam edilebilir. Bakayım devam edeceğim mi? Şurada biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Nerede duş yaparım onu da bilmiyorum. Bakıyorum şöyle. Hadi bakalım. Biraz huzuru yakalamak istedim. Burada bir kaya kovuğundayım. Şöyle. Hafif yağmur sepeliyor ama ben burada kayanın vasıtasıyla biraz yağmurdan korundum. Yağmur da çok fazla değil. Çok tatlı. Rüzgar esmiyor. Aynı zamanda güzel bir ortam. Şuranın tadını çıkarıyorum.
Hatta şu montumu da çıkartayım. Ben şuraya koyayım. Hava biraz güzel. Şimdi zaten bir polar var. Şu montu çıkartmak istiyorum şimdi. Yağmur yağarsa yine yiyeceğim. Hadi bakalım. Saat 3'e çeyrek var. Hava kararmasına biraz var. Bu zamana kadar size şuraları biraz daha göstermeye çalışayım. Tilki buradan geçmiş. Şöyle. Şu tilki izi şöyle yürümüş. Devam etmiş. Bazen buraya tilkilere denk gelebiliyoruz. Hatta bir video çekmiştim. Instagram adresim de var. Gezgin Yaşam diye. Murat ve Fatma yazar. Oradan o videoya da görebilirsiniz. Kayanın üstünde yatan tilkiyi tesadüf çekme imkanım olmuştu. Hava gerçekten çok güzel. Bakıyorum. 11 Aralık'tayız. 2020 tarih. Hava gezmek için güzel. Biraz daha şöyle yürüyüş yolundan devam edeyim. Bahar. İlkbaharda hafif yağmurlu bir günde, tabi ailenizin durumuna göre çocuk var mı, bebek var mı, kaç yaşında, ona göre bu değişebiliyor. Yetişkin bir aile ekibiniz varsa veya tek başınıza çantanıza biraz yiyecek, çok hafif böyle kuru yemiş olabilir, çeşit böyle. Ondan sonra bir içecek Meyve suyu böyle taze sıkılmış. Biraz meyve, elma olabilir. Ondan sonra suyunuz bol miktarda, özellikle bahar ayında. Burayı yürüyün. Kayalara bakın, inceleyin. Çok kaya yapıları çok farklı burada. Çok aykırı bir şey yok. Yaşam, yani yabani yaşam yok burada. En fazla tilki görürsünüz. Zaten insanı görünce kaçar. Görmeniz de çok zor. Çünkü sizi o sizden önce görüyor ve kaçıyor. Ya da duyuyor ve kaçıyor. Burası Kapulukaya Barajı. Şu taraf Sulubük. Şura ne dağıydı ya? Topak diye bir yer. Topak deniyor ama oraya. Tülüce miydi? Tülüce, Tülüce. Tülüce burası. Ördek avı oluyor buralarda. Sezon açılınca geliyor avcılar. Balık avı da var. Turna. Turna çeşidi çok yaygın. Zaten turna bu barajlardan sonra diğer balık türlerini burada bir yerde bitirdi. Şuraya kadar gidip dönecek. Yürüyüş yolundan buraya kadar, yani oradan buraya kadar 400 metre. Buradan yürüyüş yolunun sonuna gider geri gelirseniz yaptığınız tur 1400 metre. Kırıkkale Valiliğine, eski bundan önceki Kırıkkale Valimize çok teşekkür ediyoruz. Bu nasıl söyleyeyim, buradaki alanı o yaptırdı. Valilik yaptırdı. Tabii valimizin de çalışmalarıyla oldu bu. Şimdi Kırıkkale Valiliği maalesef sanırım buraya artık yapım aşamasından sonra bakıma devam etmemiş. Biraz atıl durumda. Ne diyelim? Hizmet, vatandaşa, halka hizmet devamlılıkla oluyor. Devam ettirirseniz oluyor. Yoksa yapılan hizmet ziyan oluyor. Bunu da vatandaş olarak konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bilmiyorum, vatandaşın konuşmasına artık tahammül var mı onu bilmiyorum ama vatandaş olarak konuşuyoruz. Çünkü bu toprakları, bu ülkeyi, bu devleti seviyoruz.
Şöyle yürüdüğüm yolu da biraz çekeyim.